O şehitler Allah katında yüce bir mertebe. Şehitlerin üstünden kalkmayan hiç günah yok mudur? Vardır. Şehitlerin üzerinden de kalkmayan bazı günahlar var. Mesela kul hakkı. Kul hakkı şehidin de üstünden kalkmaz. Onun için kardeşlerim sık sık birbirimizle helalleşmeliyiz. Yani hata ederiz, kalp kırarız ama helalleşmek istersen şehit olarak can ver, ahirette canını yaktığın, hakkını yediğin insanlarla hesaplaşacaksın. Ne kadar iyilik edersen et, ne kadar ibadet edersen et, ne kadar evliyaullah'tan olursan ol, kul hakkı şehitten bile kalkmıyorsa, peygamberlikten sonraki makamdır çünkü. Ve Peygamber Efendimiz aleyhisselam yaratılmış bütün canlıların en şereflisi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Allah'ın can verip yarattığı bütün canlıların, insanların, cinlerin, hayvanların, bitkilerin, hayatı olan her canlının ve Allah'ın yarattığı meleklerin hepsinin üstünde bir şerefi ve derecesi vardır Hazreti Muhammed Mustafa'nın. Efendimiz aleyhisselam bile vefat etmeden önce hatırlarsanız çok defa konuştuk. Allah Resulü mescidinde can vermeden birkaç gün önce bende hakkı olan varsa çıksın bugün alsın dedi. Bu iş yarına kalmasın dedi. Yani peygamberin bile üstünden kalkmıyor kul hakkı. Bunu anlıyoruz oradan. Peygamber Efendimiz kaç kişinin hakkını yemiştir ki haşa? Kimin kul hakkına girmiştir ki Hazreti Muhammed Mustafa? Ama bize bir yol gösteriyor. Ama bize bir şey öğretiyor. Helalleşmek. Onun için peki hocam helalleşmedik ama şehit olduğunu duyduk. Sonradan işittik. Komşususun, arkadaşısın veya işte akrabasısın. Kardeşlerim sonradan da insan hakkını helal eder. Yani ölmüş birini duyduğunuzda ister şehit olsun ister olmasın. Dünyada helalleşememişseniz, mesela gelin kaynana kavgaları çok olur mesela bizim memlekette Müslümanların arasında. Öldü, sonra vicdan azabı duydun. Helal edebilirsin hakkını. Şehitlerimize hele hele varsa hakkım helal olsun yavrum, bizim için can verdin diyerek komşularınızdan, akrabalarınızdan, arkadaşlarınızdan ağlayıp sızlanmaktan daha iyi bir şeydir. Hakkımı helal ettim ya Rabbi, sen şahit ol.
Allah şehittir, her şeye şahittir. Allah onu yazar. Allah onu ona haber verir. Bak sen filan yerde can verdin, şehit oldun. Şu akrabanla helalleşememiştin, o sana şimdi hakkını helal etti. Bu ona haber verilir. Bu ne kadar sevindirir biliyor musunuz bir şehidi? Ne kadar mutlu eder. Değerli kardeşlerim, bir de şehitler bizim içimize bir cesaret doldururlar. Kendileri can vermiştir ama can verdikleri şey artık değerlenmiştir. Bu vatan niye bu kadar değerli? Milyonlarca şehit yüzünden. Can verdik biz bu topraklara. Dedelerimiz, babalarımız, ecdadımız. Öyle kolay mı bırakıp gitmek? Yoksa bizi Birinci Dünya Harbi'nde bu topraklardan söküp atmak için bütün gavurlar el ele tutuştular. Allah Azze ve Celle bu vatanı bize takdir kaleminde yazmış ve dedelerimiz nur içinde yatsın. Burayı bizim memleketimiz yapmış. Fatih Sultan Hazretleri, Allah ona rahmet eylesin ve onun bütün askerleri, şehit olan, şehit olmayan, gazi olan bütün ecdadımıza Allah bugüne kadar bu vatana, bu devlete hizmeti geçen, emeği geçen, hayır yolunda, iyilik yolunda güzel bir ameli olan kim varsa Allah onların hepsine rahmet eylesin. Allah'ım bizim hakkımız varsa hepsine helal ediyoruz. Allah'ım ya Rabbi onlara, şehitlere vaat ettiğin dereceleri nasip et. Şehitlik kardeşlerim bize cesaret verir. Fakat dikkat ederseniz son yıllarda bu modern çağın, teknoloji çağının bize verdiği bir gevşeklik midir? Bir serkeşlik midir? Bir vurdum duymazlık mıdır? Bu konular, bu şehadetle ilgili gençliğin içindeki aşk, muhabbet maalesef eksik ve noksan verildi. Allah'a şükürler olsun, bütün bunlara rağmen vatanı için bu milletin neler yapabileceğini biz 15 Temmuz'da bir kere daha gördük. Elhamdülillah. Doğrusu ben bu kadarını beklemiyordum milletimizden. Yani bu kadar eğlence, bu kadar ahlaksız, edepsiz bir sürü günahlar girmiş hayatımıza. Televizyon programları, filmler, diziler, bir sürü bizi harama, günaha alıştırmış bir sürü işler. Çoğu mümin, Müslüman, Müslüman olduğu halde namazını devam etmiyor, kılmıyor. Mesela insanın zayıflar maneviyatı.
Umudum azdı yani bizim yarınlarımızdan ama elhamdülillah hala dedelerimizden kalan o şehitlerin ruhu mudur? O şehadet aşkının yüzyıllar boyunca üstümüze sinmiş, ölü toprağı gibi üstümüze çökmüş olan gafleti bir anda Rabbim üstümüzden kaldırdı. Ve ölüme susamış gençler gördük biz. Yani hiç korkusuzca. Vuruluyor ya yanındaki adam. İstanbul Boğazı'ndaki o kurşuna dizilenleri gördünüz. Yanındaki vuruluyor. Hala onu kurtarmaya çalışıyor. Bir mermi de bana gelir demiyor. Allah ölüm korkusunu almış içinden. Bizim elimize iğne batsa barbar bağırıyoruz. Orada gazilerden birisi, şimdi televizyonlar gösteriyor işte. Kanal 7'de de o şehitlerin hatıralarını gösteren güzel yapımlar var. Allah razı olsun. Kanal 7 ekibi çok güzel eserler ortaya koyuyor. İzliyorsunuzdur mutlaka şehitlerimizin hikayelerini belgeselleştirerek. Yaralıları görüyoruz orada. Diyor ki ben vurulmuşum diyor. Hiç hissetmedim diyor. Nice zaman sonra diyor, yani üstümden kan akmaya başladığını görünce anladım vurulduğumuzu diyor. Oysa bir top inne batırsak barbar bağırıyoruz. Doktora gidiyoruz, inne verme hap ver doktor bey diyoruz. Yani kardeşlerim, Allah'ın bu kadar açık mucizesi, apaçık delili bizim için yeterli bir belge değil midir? Bu kardeşlerimiz vurulmuş, düşmüş. Diyor ki yani öyle canım acıdığı için bağırmıyorum diyor. Ya ne kaçıyorsunuz diye arkadaşlarını teşvik ediyor. Geriye doğru gidenler elbette olur, insan can pazarıdır. Yani herkes aynı derecede davranmayabilir. Diğerlerini teşvik ediyor. Tarihe damga vurmuş şehitlerimiz var bizim. Sembol olmuş. Mesela Ulubatlı Hasan. Bakmayın bazen böyle televizyonlarda rastlıyorum. Koca koca bilim adamları. Allah'a şükür onlara karşı ehli vicdan olan, hakikaten bu milletin dinine, imanına saygılı bilim adamlarımız da var. Kardeşlerim çıkıyor adam, Ulubatlı Hasan hiç öyle biri yok diyor, hayali biri diyor. Yani utanmasalar, bizim içimizdeki Bizanslılar utanmasalar, Bizanslılar İstanbul'a Fatih'i davetiyeyle çağırdı diyecekler. Yani utanmasalar. Öyle savaş mavaş olmadı ya İstanbul'da. Efendim öyle karadan gemiler filan yüzmedi, öyle bir şey yok. Uydurmuşlar bunu. Öyle büyük bir savaş mavaş olmadı. Bizanslar bunları çağırdı. Biz usandık biraz da siz oturun dediler. Diyecekler utanmasalar.
Allah milletin dinine, itikadına, ahlakına ters, böyle kasıtlı, içimizde sinsi bir virüs gibi dolaşanların şerrinden Rabbim gençliğimizi korusun. Değerli kardeşlerim, Ulubatlı Hasan, Fatih Sultan Hazretleri fetihten bir gece önce uyku tutmuyor. 50 gün olmuş, 51 gün olmuş, İstanbul fethedilemiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.